Sevgili İmam Hatip Ortaokulu sekizinci sınıf öğrencileri, birinci yazılılarla ilgili değişik bir yazılı elime geçti. Onu sizler için çözeceğim. İnşallah sizlere faydası olur. Klasik hazırlanmış bir yazılı. O yüzden değişik dedim. Aşağıda karışık verilen Arapça kelimeleri uygun resmin altına yazınız. Önce anlamını bilmemiz gerekiyor tabii ki. Nedir riya, nedir tarih? Tarih kulübü. Tarih kulübü. Nerede tarih kulübü? Evet, şurada Osmanlı amblemini görüyoruz. Oraya tarih kulübü nedir riyallah yazıyoruz. Nedir tarih? Affen. Nedir tarih? Tarih kulübü. Devam edelim. Mümessiletün. Bayan oyuncu. Kadın tiyatro oyuncusu. Mümessiletün. Siletün. Mümessiletün. Evet, diğerine bakalım. Nedir resm? Resim kulübü. Resim kulübü bakalım. Evet, şurada boyalar var. Altına yazıyoruz. Nedir resm? Evet, nedir resmi? Resim kulübü. Devam edelim. Rihletün. Yolculuk. Nerede yolculuk? Evet, burada bir yolculuk yapılıyor. Rihletün. Kur'an-ı Kerim'de de rihlete şitai şeklinde geçer. Rihletün, yolculuk. Evet, bu şekilde birinci sorumuz. Böyle ikinci sorumuza bakalım. Onar puanlık on e, soru. Verilen cümleleri örnekteki gibi tamamlayınız. Huve yuhibbur riyâza lizâlike yahtaru nâdir riyâza. O sporu, o sporu sever. Bunun için, bu yüzden e, yahtaru seçiyor, nadir riyâza spor kulübünü seçiyor. Örneğimiz bu şekilde. Biz de aynı şekilde tamamlayacağız. Hiye tuhibbu tabi'a. Sen şey o o o kız tabiatı seviyor, sever. Lizalike bunun için, lizalike bunun için tektaru nadi tabi'a. Bu yüzden tabiat kulübünü seçiyor. Nadi tab tabi'a. Evet, nadi tabi'a. Hiye tuhibbu tabiba tabi'a lidhâlike tehtaru nadi tabi'a. O tabiatı seviyor. Bu yüzden tabiat kulübünü seçiyor. Ente tuhibbun nazafe. Sen temizliği seviyorsun. Lidhâlike tehtaru nadi nadin nazafe. Bu yüzden bu yüzden temizlik kulübünü, nadin nazafe, temizlik kulübünü seçiyorsun diyor. Evet, üçüncü sorumuza geçiyoruz. Verilen Arapça cümlenin anlamını karşısına yaz ve ilgili resmi işaretle. Evet, ehtaru seçiyorum. Nadi tarih. Tarih kulübünü seçiyorum. Tarih kulübünü seçiyorum. Evet, hangisinde tarihle ilgili şey var? Evet, şurada Osmanlı amblemi var. Onu seçiyoruz. Evet, dördüncü sorumuza bakıyoruz sevgili öğrenciler. Verilen tabloda soru edatlarını bularak boşluğu anlamları ile yazınız. Şükran soru edatı mı? Hayır, teşekkürler demek. Hel mı mi soru edatı. Men kim soru edatı. Meta ne zaman soru edatı. Keyfe nasıl soru edatı. Mâze ne, limâze niçin. Evet, bunlar soru edatları. Nasıl, ne zaman, kim soru edatları, ancak ente sen o soru edatı değil. Sevgili öğrenciler, dördüncü sorumuz da bu şekilde. Beşinci sorumuza bakalım. Gördüğünüz gibi bir zorluğu yok. Klasik genelde zor çağrışımı yaptırır ancak hiçbir zorluğu yok. Daha kolay. Aşağıda verilen kelime Kur'an-ı Kerim'de hangi surede geçmektedir? Anlamı nedir demiş hocamız. Evet, rihlete şitâi ve sayf li ilâfi Kureyş ilâfihim rihlete şitâi ve sayf felyabudu rabbe hâzel beyt.
Ellezî ed'amehum min cu'in ve amenehum min havf. Rihletün rihlete şitâi ve sayf, yaz ve kış yolculuklarına alıştırdığı için diyor. Yolculuk anlamına gelir. Evet. Kolay bir soru sormuş. Evet. Diğer sayfaya geçelim. Altıncı sorumuz. Evet, harita. Türkiye haritası verilmiş. Resme göre cümleyi tamamla. Cümlenin aynısını oraya yaz diyor. Tega'u medinetu Ankara fi mındakati vasatul Anadolu. Ankara'yı şuraya yazıyoruz o zaman. Ankara'tun Ankara e, anlamını soruyor mu? Tamam, cümlenin aynısını ve anlamını boşluğa yaz. Siz aynısını yazarsınız, zahmet olmazsa şuraya ben e, anlamını yazayım. Ondan sonra e, bakalım anlamına. Teka'u Medinet Ankara. Ankara şehri bulunur. Fi mındakati vasatı Anadolu. Ankara şehri Orta Anadolu'da bulunur. Evet, aynısında e, cümlenin Arapçasında yazmanızı istiyor hocanız. Buraya yazarsınız. Sevgili öğrenciler, İsterseniz ben de yazayım. Tega'u Ga'u Medinetü Medinetü şu y şurada. Ankara fi mıntakati fi mıntakati vasatı Anadolu. Evet, vasatı Anadolu. Evet, bu şekilde yazdığınız zaman puanınızı alırsınız. Devam edelim sevgili öğrenciler. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin anlamlarını altlarına yazınız. Hâzet dikur cemilün cidden. Bu dekor gerçekten güzel. Bu dekor gerçekten güzel.
Güzel. Tamam, bu kadar. İstanbul Medinetü Medinetün Cemiletün ve Tarihiyetün. İstanbul İstanbul güzel ve tarihi bir şehirdir. Evet, bu kadar. Geçelim diğer soruya. sekiz. sekizinci soru. Aşağıdaki cümleleri uygun kelimelerle doldurunuz. Tarihiyetün, tarihi, vasatun, orta, tezkiratun, bilet, ba'idün, uzak. Teka'u medinetu Ankara fi mıntakati nokta nokta Anadolu. Vasatı Anadolu. Yukarıda da geçmişti. Vasat, vasatı Anadolu. Vasatı Anadolu. Evet. Seeşteri satın alacağım lirrihleti. Yolculuk için ne satın alınır? Tabii ki bilet. Tezkiratün. Tezkiratün. Evet. Yolculuk için bilet satın alacağım. Hel beytüke senin evin mi? Minel medreseti soru işareti. Senin evin okula mı? Ne, ne olabilir? Ba'idün. Ba'idün. Senin evin okula uzak mı diye soruyor. Evet, bu şekilde sekizinci sorumuz yapılmış oldu. dokuzuncu sorumuza geçelim. Evet, burada saatlerle ilgili Es-saatü thâniyetü aşere, thâniyetü aşeretün. Saat on iki. Aynısını bizden istiyor. Saatlerin kaç olduğunu örnekteki gibi Arapça yazınız. Es-saat Es-saatü thalithetü üç buçuk diyeceğiz. Es-saatü thalithetü ven ve nısf. Es-saatü thalithetü ve nısf. Thalithetü ve nısf. Evet, saat üç buçuk. Burada ne diyeceğiz? Saat beşi çeyrek geçiyor. Es-saatül el hamisetü Ve rub'u. Ve rub'u. Rub' dörtte bir, çeyrek demek sevgili öğrenciler. Saat es-sa'atül es-sa'atül hamisete ve rub' ve rub'. Ee, saat beşi çeyrek geçiyor. Alta inelim. Onuncu ve son sorumuz. Örnekteki gibi saatin kaç olduğunu çizerek gösteriniz. Es-sa'atü thaniyet. Saat demiş iki. Çizerek göstermiş. Es-sa'atü rabi'ate ve rub. Saat dördü çeyrek geçiyor. Dörtte bir geçiyor. Dördü gösterdik. Bir de çeyreği gösteriyoruz. O kadar. Evet. Es-sa'atül aşirete ve thuluth. Üçte bir. Arapçada bir de üçte bir tabiri var çeyrekten başka. Selâsetün üç, thuluth üçte bir. Saatin üçte biri yirmi olur. Es-sa'atül aşirete on ve thuluth üçte bir yani yirmi. Onu yirmi. On yirmi. Saat diyor on yirmi. Onu yirmi geçiyor. Evet, bu şekilde, bu şekilde yaptığınız zaman yüz puanı alırsınız. Etemenna lekumut tevfik.